Oh, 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 oh. Tertemiz, oh tertemiz. Aferin sana. Bir de kese yapacağız. Şimdi sana gel. Biraz yumuşasın saçların. Bak, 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 bak. Hey be, bebek gibi de teni varmış ha. Ah gençlik. Ben de eskiden böyleydim biliyor musun? Aa, ne gülüyorsun? Sahi diyorum ben. Beyaz mermer gibi bir tenim vardı. Ne gülüyorsun kız? Vallahi böyle incecik belim vardı diyorum sana.
Şey, o kız.
He. Dilruba Hanım mı?
He, kimdi?
Ha o mu? Aziz Bey'in yavuklusuydu. Aziz Bey'in öldü haberi gelince o da gitti Adem'le sözlendi.
Galip Bey'in oğlu Adem.
He, amcaoğlu.
Aziz çok üzülmüştür.
Ya Aziz'in neye üzüldüğü, neye sevindiği, neye kızdığı bellidir. Tuhaf bir Ademoğlu. <laughs> Kız bana bak. Sen ne öyle Aziz, Aziz, Aziz? Ha? Aziz Bey diyeceğim. Bana bak. Öyle pembe beyaz tenine güvenip Aziz Bey'e yamanacağını sanıyorsan yanılıyorsun.
Yok, olur mu öyle şey?
Bak ayağını denk al. Bak bu beyler senin gibisine bakmazlar. Sen hizmetçisin. Unutma bunu, tamam mı?
Yok, ben ondan demedim.
Ben diyeyim de. Ben diyeyim de. Ben sana diyeyim de. Al bunu. Kendin yıkan biraz hadi. Dışarıda bir it var bağırıp duruyor, ne?
Karamuktur o. Bulmuştur beni.
Karamuk karamuk. Senin için yani ha, öyle mi? Bana bak, sakın onu buraya alıştırma. Bizim ona verecek bir lokma ekmeğimiz yok ha.
Ben ona kendi ekmeğimden veririm.
Ay haspam kendi ekmek buldu yiyor da. Kızım bizim kendimize ekmeğimiz yok. Yarın ne yiyeceğimiz belli değil. Bana bak, sen buraya geldin. Arkamdan itin geldi. Baban da seni arıyormuş. O da gelmesin sakın ha.
Babam burada bulamaz beni. Hem bulsa da Aziz Bey beni ona vermeyecek. Söz verdi bana.
Ah. Ah. Hadi. Al. Yıkan, durulan, kurulan. Al. Ben gidiyorum bak sana bir şey hazırladım giyecek. Benim eskilerden kalma. Darbelli zamanımdan.